Fransa'nın İçişleri Bakanı Manuel Valls, sosyalist hükümetin sağ eğilimli isimlerinden biriydi. Jean-Marc Ayrault'nun en sevilen bakanı kendisini Fransa'nın bir numaralı polisi olarak lanse etmekten hiç çekinmedi. Ülkesindeki Roman kamplarını kaldırmak için düğmeye bastığındaysa solcuların büyük bir kısmının hışmını üzerine çekti.
Parce que beaucoup
Çünkü birçoğu çalışmıyor.
et selon
O zaman evlerine yollayalım.
ils doivent.
Evlerine gitmeleri gerek. Açıkça söyleyin, onları evlerine yolluyorsunuz. Tabii ki. Fransızları etkileyense İçişleri Bakanı'nın politikalarından çok takındığı katı tavır oldu.
Être convaincant.
Bana inandırıcı geliyor, söylediklerine inanıyor. Sanırım bugün ihtiyaç duyduğumuz daha adil bir Fransa'ya inanıyor. Belki de gerçek değerleri temsil ediyor. Her halükarda umutlandırıyor. Onu çekemeyenler kendisini Nicolas Sarkozy'ye benzetiyor. Tıpkı eski Cumhurbaşkanı gibi o da kararlarını alırken sadece Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nü hedefliyor. Ayrıca eşinin de ünlü bir kemancı olması bu benzerliği perçinleyen diğer bir nokta.